Evet, dünyaya kendimi kapattım, evde oturup telefonla oynamaktan başka bir şey yapmadım. Bir ilişkim vardı. Sandım ki hayatımdaki en önemli insan o. Ama hayatımda tek bir insan vardı. Kendimi kandırdım. O ilişki bitti. Kendime bir baktım. Lan neye benzedim? Koskocaman oldun, şişko oldun, sen eskiden güzeldin dedim. Başladım diyete, başladım spora, geri döndüm boksa. Ve şu amına koduğumun şişkosundan şuna döndüm. Ve bu foto, hani bu ve bu foto arasında sadece bir ay fark var. Üstünden bir de iki ay, pardon bir ay daha geçti. Ve şu an hala küçücük bir göbek kaldı. Onu eritmem lazım ama vücudumun görünüşü, şekli, her şey çok iyi gidiyor. Şu an vücudumu beğenmeye başladım. Kendi yüzümü de beğenmeye başladım. Çünkü baksanıza. Ortaya çıkardı. Her şeyi ortaya çıkardı. Ve kendime olan özgüvenim arttı. Hayatıma yeni insanlar aldım. Öğrenmeye çalıştığım şeyleri daha iyi öğrenmeye başladım. Artı, artı paraya yöneldim. Para kazanmaya daha çok yöneldim. Kendime kıyafet alıyorum, eşya alıyorum, bir sürü şey almaya başladım. Çünkü çok para kalıyor üstüme. Zaten eskisi kadar yemek yemediğim için ve yemeği de kendim hazırladığım için, sağlıklı beslendiğim için bir yandan da iyi hissediyorum, bir yandan da para artıyor. Harika. Harika bir yaşam biçimi, harika bir varoluş şekli. Yani hayat böyle yaşanıyor. Kendine odaklanarak, hayatını kapatmayarak, insanlara açık olarak. Ben bir geri zekalı olmuşum, farkında değildim. Bu yaşam stili duygusal kontrolümü kaybetmemi sağlıyordu. Zaten ilişkimin bitme sebeplerinden birisi de buydu. Bir erkek olmak yerine duygusal sorunlarda ben de duygusal cevap veriyordum, kavga ediyordum. Ama bir erkek olarak eski halime, hatta eskisinden daha iyi halime geri döndüm. Ne yaptım? Ne yaptım? Kendimi toparladım. Mental olarak toparladım. Fiziksel olarak toparladım. Maddi olarak toparladım. Ve şu an duygusal kontrolüm elimde. Şu an hiçbir kız beni toksik bulmuyor. Her kız beni gördüklerinde canları çekiyor. Neden? Çünkü zaten yeterince erkeğim. Yeterince erkeğim. Yani maskülen enerjim yerinde olduğu için, rolden çıkmadığım için, karakterden çıkmadığım için ve kendime değer verdiğim için, kendime e, zaman ayırdığım için insanlar tarafından daha çok saygı duymaya başladım. Hem erkekler hem kızlar. Bundan sonra beni durduracak tek bir insan varsa o da benimdir. Ve o insan beni durdurmaya kalkarsa İki ay önce verdiğim kararı tekrar veririm ve o insanı yok ederim. Çünkü yıllar önceki Onur ve iki ay önceki Onur öldürüldü. Kimin tarafından? Benim tarafımdan. Kimin katiliyim ben? Kendimin. Ve bu katillik çok işime yaradı. Bazen kendini öldürmen gerekir ki daha iyi olan sen ortaya çıksın. Kendine iyi bak. Adam ol!